Yeşilova halısı. Evet, Yeşilova halısı.
Yeşilova halısı değil mi?
Evet.
Evet.
Sağ olun.
Birçok kültür şeyi var ama bunlardan bir tanesini daha bahsedelim istiyorum kültür ögelerinden. Acem Höyük denen olay var ki burada da Acem Höyük kazılarında ortaya çıkan eserler var.
Evet. Evet.
Orası da ayrı bir kültür ögesi, bir kültür barınağı, bir kültür yurdu Yeşilova için değil mi?
Tabii ki. Evet, son derece önemli bir tarihi kalıntı. 5000 yıllık bir tarihi olan Yeşilova'nın merkezini teşkil eden bir höyük burası.
Hı hı.
Burada 5000 yıl öncesinden itibaren Asur ticaret kolonilerinin yerleştiği, ticaret yaptığı ve Anadolu'daki belirli merkezlerden birisi.
Hı hı.
Burada son zamanlarda yaklaşık 15 yıldır, 18 yıldır Profesör Doktor Ali Öztan hocamız çalışma yapmaktadır. Dil Tarih Coğrafya Fakültesi öğretim üyesidir ve kültürümüze, turizm hayatına önemli katkılar ortaya çıkaracak bir çalışmadır.
Hı hı.
Şayet Acemhöyük'ü biz hayata geçirebilecek olursak tam anlamıyla, ki bu konuyla ilgili Yeşilova'dan özellikle İbrahim Çamkerten isimli eğitimci, eski kültür ateşelerimizden bir hocamız da bu konuya gönül vermiş vaziyette. Aşıklı Höyük, Sultanhanı, Acemhöyük şeklinde bu bölgede bir turizm hareketi başlatmak mümkün olacaktır. Yalnız bu Acemhöyük'ten çıkarılan, yaklaşık 63'ten bugüne kadar çıkarılan 5000 yıllık eserlerimiz dünyanın her tarafına kaçırılmış, yağmalanmıştır. Bir kısmı Niğde, Kayseri, Ankara müzelerinde, depolarda, Aksaray müzelerinde beklemektedir. Yeşilovalıların öngördüğü bir çalışmada odur ki hemen Acemhöyük'ün yanı başına bir Acemhöyük Müzesi kuralım. Doğal eserlerle beraber doğal kalıntıları birleştirelim ve dışarıdan gelebilecek olan sanat aşıklarıyla Yeşilova'mızı ortaya koyalım. Mesela Aşıklı Höyük'te Gülay Sert hocamla Doçent Doktor Mihriban Özbaşaran hocamız bir çalışma yapıyorlar. Acemhöyük'te Ali Öztan hocamız bir çalışma yapıyor. Bunları birleştirdiğimiz takdirde Yeşilova geçmiş dönemden de şanslı bir bölgemizi ihtiva etmektedir. Hemen vaktinizi almadan söyleyeyim.
Hı hı. Lütfen, lütfen.
Yeşilova Acemhöyük merkez olmak üzere bir ticaret başkentidir burası. Yeşilova'nın merkezindedir. Son derece önemlidir. Anadolu'nun en önemli, dünyanın en önemli merkezlerinden birisidir. Eğer biz burayı harekete geçirdiğimiz takdirde bu çevrede efendim atlı turlar, efendim inanç turizmi, bununla ilgili daha inanç turizmi ve geliştirilebilecek birçok konuyla Yeşilova'ya nakit paranın girmesini sağlayarak da Yeşilova'daki bu ekonomik durgunluğu da bir nebze olsun atlatmış, çözmüş oluruz diye düşünüyorum Acemhöyük'le beraber.
Evet. Söz buraya gelmişken Aslında daha şehitler ve şecerelerle ilgili soru soracağım ama Yeşilova'nın günümüzde yaşadığı sorunlar var mı?
Evet.
Nelerdir? Tüm Türkiye'de yaşanan sorunlardan Yeşilova'ya yansıyanları hangileri ve ne oranda yansıyor?
Tabii ki Türkiye'nin içerisinde bulunduğu mevcut ve potansiyel sıkıntıları Yeşilova'da yaşıyor ve yaşamaya aday. Nedir bunlar? Özellikle eğitimin yeteri derecede, yeteri kalitede verilememiş olması.
Hı hı.
İkincisi, bütün dünyadaki susuzlukla ilgili sorunların yaşandığı bir dönemde Türkiye'de susuzluğun merkezi, hele hele İç Anadolu, Konya, Aksaray ve Yeşilova'nın içerisinde bulunduğu bu merkezde susuzluk açısından, su açısından şanssız bir bölgemiz de bulunmaktadır. İşsizlik, üretim yapamama, Yeşilova'dan dışarıya çıkan insanların vasıflı olarak eğitim aldıktan sonra çıkıp orada çocuklarını gelişen şartlar içerisinde, geçen yıllar, gelecek yıllar içerisinde çocuklarına iyi eğitim yaptırarak ekonomik bir güce ulaştıktan sonra Yeşilova'ya yönelmelerini sağlayacak tedbirler almak gerekiyor diye düşünüyorum. Yani işsizlik had safhada, tarımın ayağa kaldırılması gerekmektedir. Susuzluk had safhada. Artı az önce örneğini ifade ettiğiniz gibi, örneğini gösterdiğiniz gibi halıcılık gibi el dokuma, el ürünü çalışmaların hayata geçirilmesi son derece önem arz etmektedir. Yeşilova bunları şu anda yaşamaktadır ve kitabımızı kaleme almamızdaki faktörlerden birisi budur. Su deyince hemen izniniz olursa Sami Bey şunu ifade etmek istiyorum.
Lütfen hocam.
Biliyorsunuz GAP muadili Konya merkezli olmak üzere de bir KOP projemiz var. Konya Ovası'nın sulama projesi var. Ve buna birkaç yıldan beri ödenek bu projeye konulmuştur. Ve biliyorsunuz Göksu'yun, Beyşehir Gölü'nün ve yeraltı sularının beslenmesiyle beraber, bir araya getirmesiyle beraber Konya Ovası'nın sulanması özellikle tasarlanmakta, planlanmaktadır. Konya'ya Aksaray, Yeşilova, Ulukışla, Yeni Yeşiltepe, Yeni Kent gibi, Eskil gibi bu bölgelerimiz tarih olarak, coğrafi olarak, kültür olarak aynılık arz etmektedir, beraberdir. Dolayısıyla KOP projesinin Aksaray'a kadar uzanması ya da diğer bir deyimle Aksaray'ın da buna dahil edilmesi, Yeşilova'daki ve çevre köylerdeki, kasabalardaki susuzluk sorununun bu şekilde çözülmesi icap etmektedir diye düşünüyorum. Had safhada birinci derecede özellikle turizm, halıcılık, eğitim, sulama sorunları olduğu gibi özellikle su konusunun çözülmesi icap etmektedir.
Hı hı.
Hemen yeri gelmişken ifade edeyim. Kitapta yer alan birçok Yeşilovalı aydın, kasabada bulunan aydınlarımız ya da düşünürlerimiz ya da samimi Yeşilovalı, bütün samimi Yeşilovalı arkadaşlarımızla 17 Mayıs'ta Yeşilova'da Akil İnsanlar Çalışma Grubu oluşturduk.
Ve 17 Mayıs'ta bir toplantımız olacak. Yani bir ay sonra Yeşilova'da Yeşilova'nın bu sorunlarını tek tek ortaya koyacağız ve çözüm önerilerini de ortaya koyacağız. Bunu siyasilerden, devlet yöneticilerinden, bürokratlardan bu çözüm önerilerinin hayata geçmesi için de insanlarımızın işsizlikten kurtarılması, Yeşilova'nın eski görkemli günlerine ulaşması için de gerekli taleplerimiz bu çalışmalarda ortaya konulacaktır.
Ki siz zaten kitapta Yeşilovalılara öneriler sunuyorsunuz.
Evet.
Sonuçtan sonra bazı mesajlar veriyorsunuz. Bu manada da zaten kitabın sonuç bölümünde birçok fikri beyan ediyorsunuz.
Doğrudur.
Kendi şahsınız adına tabii o zaman ortaya çıkacak olan bir topluluk fikri olmuş olacak.
Yeni görüş. Evet. Evet.
Şimdi kitaptaki ayrıntılardan bir tanesi de şecereler hususu.
Evet.
Şimdi burada ben bir örneğini göstereceğim arkadaşlarımız. Aydın sülalesinin soy ağacını yansıtacaklar.
Evet. Örnek olarak tabii.
Bu şecerelere ulaşmak öyle kolay değil diye biliyorum ben. Yanlış bilmiyorum galiba, değil mi?
Evet.
Oldukça zor bir iş.
Tabii şecereye ulaşmak kolay değil. Ben bu kitapta yaklaşık Yeşilovalı 3000 hane bulunmakta. 400 civarında da sülale bulunmaktadır.
Hı hı.
Biliyorsunuz aileler küçük ailelere parçalanarak hane sayısı 3000'e çıkmış bulunmaktadır ve nüfus sayısı da 13.000 civarındadır.
Evet. Hı hı.
Şimdi ben bu çalışma ile gösterdiğim çalışmalarla şecere çıkarmak akademik bir çalışma olduğu için ve örneğini ortaya koymadan da bunu herhangi bir arkadaşımın çalışma yapması son derece zor. Şecere ile ilgili hemen şu bilgiyi vermek istiyorum. Dünyada en çok okunan kitaplar, en çok merak edilen kitaplar şecere kitaplarıdır.
Evet.
Özellikle bizim toplumumuz gibi göçmen toplumlarda şecereler zamanında kayda alınmamış, yazılmamış. Dolayısıyla bu da zaman içerisinde kayıplara sebebiyet vermiş.
Hı hı.
Ben yaklaşık 200 yıllık, 250 yıllık bir Yeşilova tarihini yaşayan insanlardan, Osmanlı kayıtlarından, Türkiye Cumhuriyeti kayıtlarından, yani nüfusun o tozlu raflarından yaklaşık bu 4 yıl içerisinde araştırarak bütün sülalelerin o kitabımızda, şu anda sayfasını hatırlayamıyorum, bütün sülalelerin şecereleri ortaya konmuştur.
Evet.
Yani diyelim ki bir Çamkerten ya da Güvenç ya da Ünlü ya da Tıpırdamaz veya Dinç veya diyelim ki Mutlu gibi bütün ailelerin şecereleri orada tek tek büyük büyük babaları da dahil olmak üzere çıkarılmıştır.
Hı hı.
O aydın olarak gösterdiğiniz örneğe göre benim verdiğim bu bilgilere bakarak herhangi bir Yeşilova Türkmeni kendi şecerelerini bu kaynakları nereden bulacakları da ifade edilmiştir.
Hı hı.
Dolayısıyla herkes kendi şeceresini çıkarabilir. Bunun faydası nedir? Aileler büyüyor, toplum dağılıyor, dünya globalleşiyor diyoruz ama neyi unutmamamız lazım? Kökümüzü unutmamamız lazım.
Evet.
Yani feyiz aldığımız, üzerinde yetiştiğimiz, büyüdüğümüz, güven duyduğumuz toplum kendi şeceremiz, kendi ailemiz, kendi kökümüzdür. Dolayısıyla bütün ailelere örnek gösterilebilecek bir şecere çalışması yapılmıştır.
Evet. Şimdi